Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımın bagajı inanın çöplük gibi olmuş. Artık boşaltıyorum. Fazla bagajı kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane orijinal cam motoru. Sol ön. Çalışır vaziyette arkadaşlar. Bunu yedek. Artık bunu da burada bırakacağım. Bir tane Tipo far yıkama. Bunu sadece bu kafası kırık. Diğeri sıkıntı yok. Sadece şurada çatlak var. Bu zaten hepsi çatlak arkadaşlar. Orijinal Hella. Şöyle Hella tesisatı. Hortumlarda dahi Hella yazması lazım. Ama kirden gözükmüyor. Şöyle şurada bakın. İki tane jant boyamız var. Jantları boyayacaktım. Aldım. beş litre suyumuz. Aracın bagajında olmazsa olmaz. Bunlar cila parlatıcıymış arkadaşlar bu. Bu lastik kiti geçen kullanmıştım bunu arkadaşlar. Boş atmamışım. Ya niye atmadıysam hala bagajda duruyor. Çöp o da. Burada bir tane pastamız var. Pardon, macun arkadaşlar. Bunlar buğu önleyici, buğu çözücü. Bunlar kışın lazım. Kışın lazım ettiği için herhalde arkaya atmışım. İkisi de dolu. Burada yine bir tane boş bidon, su bidonu. Bunlar çocuğun havuz boyaları. Boş bir tane. Çöp gibi olmuş dediğim gibi arkadaşlar. İç temizlik, detaylı temizleyici. İçi temizliyoruz ama arkası gördüğünüz gibi çöplük gibi olmuş. Yıldız tornavidamız. Küçük yan keski. Güzel taş. Halat. Bunların hepsini düzeltmemiz lazım. Gördüğünüz gibi hala çıkıyor. Bu da yağlayıcı arkadaşlar. V D kırk gibi bir ürün. sekiz yüz zımpara.
Bunlar ufak tefek vidalar. Bunlar arabanın içini temizletirken hiç arkasını temizletmiyorum. Bagaj çok kirli olduğu için. İçeridekilerini dışarı atıyoruz böyle. Şey, pardon, bagaja. Dijital göstergemiz var. Tozdan ne hale gelmiş. Bu da çalışır vaziyette ama sadece bir hararette sıkıntı var. Onu da problemini bulduk. Sadece malzeme alacağım arkadaşlar. on altı renkli R G B şerit led takılı. Şimdi arkadaşlar derler o tozdan da artık iş yapmaz diye ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunları temizleme spreyleri var. Ağır kir yağ sökücü var yine bagajda. Bunlar alıp alıp atmış. Sarı gücümüz Asperox. Cam sil. Camları sildik. Yine bez. Bunlar yine aracın yanından sağından solundan çıkanlar. T beş dipsiz ampulleri. Şöyle. Bunlar da herhangi bir arkadaş denk gelirse diye T on beyaz ledler arkadaşlar. İnternetten almıştım. yirmi beş otuz tane var böyle. Şöyle çocuğun oyuncakları var. Powerbank'ler. Telefon tutucu, selfie çubuğu, kablolar, şarj kablosu. Bunlar da yine dediğim gibi aracın içinden çıkmış. Arkaya atmış. Ama artık temizliyoruz. Bu da dediğim gibi daha önceki videolarımda var. Direksiyon yağ kaçırıyor. Tamamlamak için bu dolu arkadaşlar. Bu bagajda olması lazım. Plastik astar. Akrilit astar dediği plastik galiba. Ya da normal astar. Yok. Gri arkadaşlar. Normal astar boya. Yan çamurlu boyamıştım. Bu da yine bez. Boş poşet. Bunu sürge kit yapmıştık. Onun hortumu yine atmıştık arkaya. Oo. Bu da aracı yıkamışık. Kartonu. Bagaja atmış. Sprey boyama kafası kırılmış arkadaşlar. Hangi renk? Plastik astar arkadaşlar bu da.
Bir tane kalorifer peteği. Palyo'nun arkadaşlar bu. Sıkıntısı yoktu. Onu da alıp bagaja koymuşum. Ne işime yarayacaksa artık. Pla- yine plastik astar arkadaşlar. Bunu hiç kullanmadım. Tamponları boyayacaktım. Öyle kaldı. Hiç kullanılmadı. Yani şu an elli altmış T L arasında fiyatları. Bu da yine jant boyası. Evet, jant boyası arkadaşlar. Araba bir, bir patlasa havai fişek gösterisi gibi olacak. Bu da aracın koduna göre akrilik beyaz, renk kodu iki yüz on. Bastırmıştım. Bu sıfır arkadaşlar. Yani hiç kullanmadım ben bunu. Şöyle bakın. Hiç kullanılmadı. İki tüp bastırmıştım. Bir tüpünü kullandım. Kullandığım tüp bu. Bu da boş. iki yüz on. Fiyat iki yüz on. Yine boş halini koymuşum. Bu da boş. Bunları şimdi hepsini bir düzenleyeceğiz videodan sonra. Bu da el temizleyici. Yani yağ kir çıkartıcı. Bunu da şöyle koyalım. Bunlar arkadaşlar da sis farlarımın. Bunları yapıştıracaktım. Lambaları değiştirdikten sonra camları. Öyle kaldı. Şu anda bunlar yok yani üzerinde. Bu arızalı olan süpürgeden çıkarttığım motor çalışıyor arkadaşlar. Süpürgeyi attım. Motorunu aldım lazım eder diye. Neye lazım edecekse artık. Elektrikli süpürge motoru. Bunu da koymuş yine. Şurada bir şey akmış zaten. Bu da çöp. Bunlar da macun çekmek için plastik spatula var. Sıfır kapak arkadaşlar. Orijinal külbütör kapağı. Yağ koyma kapağı. Kayınço benim külbütörü kırdığı için bir dört kapağı taktık. Bu da fazladan kaldı. Bana yakın olan varsa hediye edebilirim. Orijinal yağ kapağı.
Sağ ön kapı kilidi. Bu da orijinal. Yan sanayi taktım ben deneme için. Çalışıyordu, sıkıntı yoktu. Yani onu çalışıp çalışmadığını görmek için. Bu da öyle fazladan kaldı. Çalışıyor, hiçbir sıkıntısı yok. Bir tane kibrit çıktı bana. Zımpara. Hiçbir şey atmamışım arkadaşlar. Kontak termiği. Arızalı bu. Arızalı çıkanı yine koymuşum. Değiştirmiştim. Videosu da var kanalımda. Bunu da atmamışık. Aslında çöp. Bu işte bulunmaz Hint kumaşı arkadaşlar. Orijinal Hella Tempra far yıkama robotu. Kırık tampondan söktüm arkadaşlar. Yani hurdaya giden tampondan söktüm bunu. Aracıma yedek olsun diye. Yani bunların sıfırlarını, orijinalini iki yüz elli üç yüz T L'ye satıyorlar. Gördüğünüz hiçbir yerinde bir kırık yok. Sağ sol diye yazıyordu bunlarda ama onu göremedim. Ama şu, e, hortumundan sağa sola çevirip bir dirsek yapıp sağı da sola, solu da sağa takabilirsiniz. Bu da benim yedeğim arkadaşlar. Bijon anahtarımız. Masada koymaya yer kalmadı. Tornavida. Benim arkadaşlar sağ arka kapı kilidini, ee, değişik bir kilit takmışlar. Ben iki tane kilit aldım değiştirmek için. Yani göstergede gösteren şu soket yeri yok kilitte. Onu değiştirmek için arka kapı sağ sol kilit almıştım. Bunlar da yan sanayi değiştirim diye. Ama vakit bulup değiştiremedim. Şu arka kapıların ikisini de değiştireyim dedim. O şekilde kaldı. Bunlar da arka kapı sağ sol kilitler. Yan sanayi ama garantili mal. Şöyle gördüğünüz gibi. Masamızda yer kalmadı. Bunlar kalemler.
Düz tornavida. Arasam bulamam yani. Kalmış altında. Hidrolik fren yağı arkadaşlar. Bu da bir araçta yedek olmazsa olmazlardan. Bence olmaz. Bu az önceki far yıkamanın kapağı arkadaşlar. İki tane kapak vardı. Diğerini de aldım. Burada yine spatula. Bu da macun sertleştirici. Bant var. Yıldız. on on bir anahtar. Yani çok aradığım bir anahtar. Bu kutuyu da aşağı alalım. Daha bitmemiş. Bunlar arkadaşlar kırıldı. Tripod. Telefon kamera sabitlemek için. Şöyle kalsın. Bu da pürge kit yapmıştım, videosu var. Buradan hava basıp buradan hortumları takıp şu anda biraz daha çıktı. Gördüğünüz gibi pudrayı atıyor. Bunun içinde bir şey var ama ne oldu belli değil. Ben de unuttum. Yapıştırmalara sökük. Bu da yine su bidonu. Burada kirpo. Yangın tüpü en önemli şey en arkada kalmış arkadaşlar. Ulaşılabilir yerde değil. Bu da o dijitalin kırık kapağı. Artık iş yapmaz herhalde bu da. Bu kaloriferin korumalı arkadaşlar. Kaçırıyor diye sökmüştüm. Bir söktüm kaldı. Kaç seneden beri bagajda geziyor. Bu da onun yan taraftaki havalandırma kapağı. Bir tane daha poşet var. Bunlar da terlik. Kablolar. Bu da teybin, eski teybi. Bir de yine olmazsa olmazım mangal telimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bagaj çöplük gibi olmuş. Şu çıkanlara bakın yani. Normalde bir dükkanda sanki dükkan malzemesi çıkardık içinden. Herkese iyi seyirler.